Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz abi.
Ne diyordun az önce? Ben böyle.
Söyle abi.
Yok sen konuş sen konuş. Sen girişini yap.
Yok sen söyle abi. Yok sen söylemezsen olmaz.
Yok olmaz yok. Önce yayıncıya saygı kardeşim.
Yok sen söyleyeceksin.
Biz de böyle yani. Biz böyle öğrendik yani biliyor musun sen?
Oy oy bu oy kurban olurum sana kurban.
Yeah. Yapıştır.
Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım haliniz hatırınız yerindedir. Bugün yanımda Kara ekibinin gözde editörü Anzel abim var. Şöyle hemen odaya da çağırayım. Abi odaya gel, odaya.
Geldim kardeşim.
Emülatör. Hoş geldin abi. Bugün Anzel abimle güzel bir M4 kaymasız, kaymayı kapat koymaya geliyorum cinsinden.
O
Size satacağız.
sanki bana kayılacak gibi ama neyse.
Yok abi be, sen bizim abimizsin, yaşlı kurtsun.
Ha, insan insanın abisine kayarmış diyorlar ama neyse bakalım hayırlısı.
Benim büyüklere saygım var abi.
Hayırlısı. Ama acıman yok.
Tabii abi, oyunsa konu oyunsa asla oyunculuğuma laf ettirmem.
Ha, tamam o zaman kardeşim yapacak bir şey yok.
Oyun benim ince noktam.
Şey mi ya şey yapsak aslında senle Barbie giydirme falan mı oynasak? Nasıl? <chuckles>
Ha, o olur, orada salarım, sıkıntı yok.
Ha, tamam o zaman. Bak benim yoldaş da bak çok sinirli bakıyor gördün mü? Bak bak.
Tabii abi, tabii o yoldaşın zaten hatırına seni 3 sayı önden başlatacağım. 3 sayı avans.
Eyvallah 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 arkadaşım. Ne o, M4 kaymasız değil mi?
Aynen abi.
Allah'ım ben nereye düştüm böyle? Vural abi kurtar beni ne olur.
M4 Vural abi. Abi Vural abi de gelebilir. İkiniz olun, ben tek olurum.
Yok kanka ben bir böyle deneyeyim. Sonra raporu Vural abi iletirim ben. <chuckles> Şey- <chuckles> Devam et bakalım.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar biz şimdi direkt VS'mize geçelim. Odayı kurayım. Siz de o sırada like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Bir de abone değilseniz abone olursanız mükemmel olur. Teşekkür ediyorum. Şimdi burada vur abi.
Bak,
Önemli olan burada vurmak.
bakalım.
Bir de emülatörsün, hakkını ver.
Kanka iyi de. O ne lan öyle? Oğlum nasıl oraya çıktın sen?
Abi bir anda çıktım.
Oğlum ne? Nasıl? Oha lan.
Bizden hızlısı mezarda abi.
Oğlum. Bak ciddiyim bu değişik vuruyor. Öl artık öl.
Abi biz boş beleş insanlar değiliz ha.
Kanka yok.
Yani oyun bizim için önemli.
Yok hani ben Sezer'le de vs attım da kanka başka bir seviye cidden.
Abi emekli de olsak e-sporcuyuz.
Ha, şükür be.
Ben sana çok hard oynamayacağım. Sen bizim abimizsin.
Eyvallah eyvallah. Eyvallah. Allah razı olsun. Şu an işim çok rahat.
Bak bak çok güzel vurdun abi. Gerçekten yani. Salmıyor. Asla salmıyorum bu arada arkadaşlar.
Eyvallah eyvallah.
Ciddiyim. Çık abi, vurdun beni canım bir. Süpersin sen. Sen süpersin.
Eyvallah eyvallah. Sanki bir tık sarıyor gibi ama neyse.
Yok yok yok.
Yapma ya. Durup şatlatmamam lazım.
Abi eskiden e-sporcu olduğum dönemlerde çok daha sağlam oynuyordum tabii. Bak o dönemlerden azıcık kalan şeylerimi gösterebilirim istersen.
Evet şu pik mesela.
Evet.
Orada sadece kafanı gördüm.
Abi gördüysen
Bir de diğer kafanı gördüm.
o da iyi.
Yani
Görmeyenler de var. Bak mesela kolsuzluk benim kolsuzluğum. Vuramadım.
evet bir tık öyle oldu. Bakalım. Ne
Abi tabancayla bu arada saygısızlıktan değil, zıpladığım zaman tabanca daha iyi mermi atıyor o yüzden. Bu taktikler yani önemli taktikler.
Öyledir kral. Ha biliyordum. Böyle bir şey yaşayacağını biliyordum ama yapacak bir şey yok.
Ne oldu?
Ya. Oğlum havada karada her yerde mermi atıyorum. Yeter lan.
Ya sen ne biçim insansın? Sen ne biçim insansın?
Tüh be, HS gitmedi.
Neyse.
Ben orada HS vururum diye düşünmüştüm ama. Lan o tarafa ne ara geçtin?
Kusura bakma. Tabancayla şey yaptık ya, mermi yok.
Yok yok yok, önemli değil abi. Sen ne kadar ciddi olursan ben de o kadar ciddi olurum. Sarar sarar.
Ha, o zaman ben şaklabanla devam ediyorum. İkimizin canı bir.
Evet.
Evet.
Canım daha abi bir mermilik canım vardı.
Benim de aynı şekilde ya.
Aa öldüm diye saldım.
Yok lan canım daha %40 falan ya.
HS gitti ya ilk mermi, arkasından gider dedim de.
Ha.
Bak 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 bak, bu çok güzeldi bak. Gerçekten bu güzeldi.
Eyvallah eyvallah. Hop hop hop.
Geliyorum.
Gel kral. Evet hoş geldin kral.
Hoş bulduk abicim.
Mermi atamadım ya lan.
Azıcık bir ciddiyet ister misin?
Bir ufaktan alayım ben ciddiyeti.
Uf. Çok güzeldi.
Bu ciddiyet bu muydu kanka? <laughs> Yani pek ciddi değildi gibi ama.
Evet abi, en ciddi halim buydu.
Vallahi. O zaman korkacak bir şey yoktur ya.
Tabi tabi. Lan ateş edemedim, yanlış tuşa bastım. Yanlış tuşa bastım. Neler yapıyorum. İnanılmaz bir acemiyim.
Mobilin şey kanka. Serdar Dursun.
Arkadaşlar ben 2 saniye bir sessiz oluyorum. Başlıyoruz.
Ha, o zaman ben galiba taşlara geldim demektir değil mi bu?
Hey hey! Aile var, ne biçim konuşuyorsun?
Hadi bakalım kral.
Aradaki fark fazla açılmadı. Bir tık sinirim bozuldu.
Diyorsun.
Tabi tabi.
Ya kral valla bir şey diyemem yani. Neredesin? Oradasın, buradasın.
Güzel güzel.
And the blue team is in the lead.
Sen de güzel oynuyorsun ya abi.
Yani kendi çapımda ben öyle yani çok değilim. Ah biliyordum var ya.
Ama her şey için çok geç.
Aynen aynen. Aynen.
Evet. Önceden zıpladım ama ateş tuşuna biraz geç bastım.
Yapamadım.
Ah lan.
Base'ine kapanmaya hazır mısın?
Hazırım bakalım, yapıştır gelsin.
Uf. Çok güzel vurdun. Ben ne zaman konuşsam ölüyorum.
O hareketi yapacağını tahmin ettim.
Ben ne zaman konuşsam ölüyorum. O hareketi devamını anlamadım.
Tahmin ettim ben. Yo, hareketi tahmin ettim orada.
Abi çözdün artık ya.
Lan.
Yedin ha. Vural abinin dediği neydi? Double.
Double. <laughs> Triple double. Seviyorum. Ah lan mermi bitmiş.
Bak fark 3 oldu. Ben buradan bir sessizliği ele alayım.
Tamam hadi bakalım.
Yedin ES'yi. Ama nasıl ölmüyorsun? İlk başta da ES yedin.
Ama tabanca hezesi kanka o. Tabanca hezesi az vuruyor ya.
Benim tabancam fazla vurmalı abi.
Aa ne öyle bir şey mi var? Tahmin edemedim.
Güzel güzel güzel.
Neyse yeni hareketler öğreniyoruz. Yeni hareketler öğreniyoruz. Biz de bir şey
Tabii abi tabii bilgi iyidir.
Çok yedim.
Evet. Avantaj bendeydi orada.
Ben buradan bence bir 10 fark yapmaya çalışayım ya.
Diyorsun. Peki 10 farkı ben yer miyim? Yerim.
Yersin abi. Yersin.
Yerim yerim.
Yersin yersin. Ben ciddi oynarsam yersin gibi ya.
Seni mi kıracağız kanka? <laughs>
Uy görmedim. Uy canım yok.
Biliyorum.
Çok güzel vurdun.
Bu arada o tabanca mevzusu sen söyledin ya. Ben ilk defa senden duydum ha.
Abi bak şimdi mesela vurdum ya, bak tabancadayım.
Tabancanın Evet fark ettim.
Bak bununla zıpladığın zaman mermi gitmiyor. İstediğin kadar zıpla. M4'te dağılıyor. Tabancada toplu gidiyor. Bunu da öğrenmiş oldun.
Az önce kendim de deneyimledim. Harbiden izleyiciler için de infolu bir maç oldu şu an. Mermi at Anzel.
Evet. Biraz öyle oldu.
Biraz öyle oldu. Mermi
Ne oldu? Bir şeyler oldu orada.
ha orada anlamadım ama.
Abi sen orayı iyi kullanıyorsun ya. Uy.
Oy.
In the lead.
Güzeldi, güzeldi, güzeldi.
Ya biz de kendimize göre
Kral sanki bir tık yapıyorsun bu sporu ha. Yani bir tık yapıyorsun bu sporu.
Killing spree for the blue team.
ya bir tık da kapalı oynuyorum ama ya sanırım.
Hani sen bakma yok kapalı değildi aslında. Şöyle konuşalım. Ah lan buna az vurmuşum ki zaten. Yani kapalı değil de.
Sonradan açıldım abi. Arap atı gibiyim.
O zaman Delo'yla iyi anlaşırsın. Harbiden Delo'yla iyi anlaşırsın. Bu arada 9 fark oldu.
<laughs> Evet, 10 yapacağız herhalde.
<laughs>
Sözümüzde duracağız.
Bakalım. Yeleğin falan kalmamıştır diye
Kalmadı kalmadı.
The blue team leads with 30 seconds left.
Evet 10 oldu.
Evet, sonunda yaptık. Sözümüzde durduk.
Yani yapacak bir şey yok.
Aa öldüm. Uy.
Yapma be. Oğlum can bir.
Abi elimiz ısındı mı yani?
Ya son bir kill alayım bari la. Ya 3 saniye var. Aa onu da alamadım ya lan.
Aldın abi. Aldın.
Başını.
<laughs>
<chuckles> Eline sağlık. <chuckles> Gayet iyiydi, gayet temiz.
Abi yani oynadık ya, sonradan bir açıldım gibi oldu.
Evet.
Eline sağlık abim bu arada.
Eyvallah eyvallah. Senin de eline koluna yüreğine gözüne sağlık.
Anladım abi.
Eyvallah eyvallah. Gelelim hemen.
Hoş geldin abi.
Efendim?
Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Peki hoş gelmedik ama ya.
Abi
Bir 12 farkla geldik.
sen ben demek, ben sen demek abi.
Ersin üzgün.
Yani 12 atmışım, 12 yemişim.
Doğru. Doğru, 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 doğru.
Seni yenen olursa hemen hemen ben karşısındayım.
Ersin üzgün.
Hiç sıkıntı yok.
<chuckles> Haberim olsun. Sıkıntı yok.
<laughs>
Direkt çağırıyorum. <chuckles> Direkt.
Arkadaşlar bu videomuz da buraya kadar oldu. Yani Anzel abime çok teşekkür ediyorum. Gerçekten tanıştığıma da çok memnun oldum kendisiyle. Abi burada da tekrardan söylüyorum.
Ben de.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah, ben de bilmukabele aynı şekilde diyelim.
Bu video arkadaşlar bomba bir beğeni bekliyorum. Artık sırayla senden başladık. Açılışı senden yaptık. Vural abiyle bitiririz bu videoyu.
Hadi inşallah bakalım.
Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki PUBG Mobile videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.